Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buradaki parka geldik. Biz burayı çok seviyoruz. Çok sık da geliyoruz değil mi İlknur? Bunu videolarda pek yansıtmıyorduk. Dedik bir videolarda yansıtalım. Bugün parkımızı size gösterelim istedik. Burası çok güzel. İlknur yürüyün, ben sizi çekeyim. Bakın arkadaşlar. <laughs> Hasan ne güzel oynuyor. Şimdi
Biliyor musunuz?
Bursa
Bursa Büyük
Şehir Belediyesi.
Bursa Büyükşehir Belediyesi.
Hadi gidelim.
Ben çok
<laughs> Ahsen'le İlknur bugün çok güzel olmuşlar. Ahsen'le İlknur bu saç modellerini çok beğendi. O yüzden onlara bu saç modellerini yapıyorum. Değil mi İlknur? Evet. Hadi Ahsen gidelim. Ahsen'le İlknur çok susadı. İlknur, biz nereye gidiyoruz? Su içmeye değil mi? Hadi şimdi su içmeye gidelim. Buralarda bir yerde çeşme varmış. Biz de su almadık. Buralarda bakkal falan da yok. Böyle gördüğünüz gibi her taraf ana yol. Ana yolun ortasında bir park burası. O yüzden burada bir çeşme yapmışlar. O çeşmeyi bulacağız. Tam da yerini hatırlamıyoruz ama herhalde buluruz değil mi İlknur?
Akşam biz buraya gelmiştik.
Evet. Bakın şöyle oturaklar da var arkadaşlar. Karşılıklı oturuyor isteyenler. İsteyenler böyle oturuyor. Şurası da akşam oldu mu su akıyor ama şu an akmamışlar. Çünkü burası akşam oldu mu çok doluyor. Şu an bayağı sakin ama. Değil mi İlknur? Ahsen bak kelebek. Bak bak önünde sarı. Koş yakala. Koş kelebeği yakala. Evet şimdi de var insanlar ama o kadar çok yok arkadaşlar. Evet bir tane de orada var. Hadi gelin gelin gidelim. Evet arkadaşlar biz burayı çok seviyoruz. Değil mi İlknur?
Evet.
Suyu boşaltmışlar değil mi Ahsen? Akşam olunca açarlar. Burası da böyle her yerde oturaklar var arkadaşlar. Burada ne ağaçları da var İlknur? Ne ağaçları var? Siz geçen sene gelmiştiniz ya.
Çalma ağaçları, ağaçları falan var.
Böğürtlen miydi?
Böğürtlen.
Değil mi? Böğürtlen ağacı vardı.
Biz böğürtlen topluyorduk arkadaşlar.
Evet İlknur, ben işe gidiyordum. İşten eve bir geliyordum, bakıyordum İlknur bir sürü böğürtlen. Anne bak ben bugün gittim sana böğürtlen topladım diyordu. Tabii tek başına gelmiyordu.
Evet.
İlknur'a bakan bir ablamız vardı, o getiriyordu.
Ama ben şey annedim. Ben şekerde çalıyordum.
Yok, seni de götürüyordu. Sen o zaman bebektin. Değil mi ablası? <clears throat>
Ama Ama önce ne ye?
Burası da böyle. İlknur biraz gidin ben sizi çekeyim. Hızlı gidin ben sizi çekeyim. İşte böyle arkadaşlar. Biz buraları çok beğeniyoruz. İlknur'la Ahsen. Akşamları millet buraya yürüyüşe geliyor. Çay içmeye geliyor. Çekirdek çıtlatmaya geliyorlar. Biz de bazen geliyoruz ama biz o kadar çok gelmiyoruz. Ama çok yani yine geliyoruz. Değil mi İlknur? Çeşmeyi bakalım bulabilecek miyiz? Nerede bu çeşme İlknur? Kaldırmışlar mı? Acaba çeşmeyi kaldırmışlar mı? Hadi annem önden gidin ki sizi çekebileyim. Bence çeşmeyi kaldırmışlar. Burada da spor yapmak isteyenler için spor yeri var. Arkadaşlar. Öyle yine park o kadar boş değil. Yine parkta millet var. Evet arkadaşlar, çeşmeyi bulduk. İlknur'la Ahsen koşarak çeşmeye gidiyor. Ya burası da o yönden çok kötü ya. Bir kantin falan koysalarmış çok daha iyi olurmuş. Ama olsun, en azından çeşme koymuşlar. Artık videomuzu da burada çekeriz. Çocuklar gördüğünüz gibi çeşmenin başında. Bizimkiler de oraya gidiyor. Ahsen el sallıyor. Evet. Çeşmeye geldik. Burada da böyle oturaklar var arkadaşlar.
Ben içemedim.
İçebiliyor musun İlknur?
Ben içemiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çeşmeyi de bulduk. İlknur'la Ahsen suyunu içti ama şurada da bir restoran varmış. Oradan da biz yeniden su aldık yanımıza.
Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu parkımız da böyleydi.